Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Portekiz ve İspanya'da yaşanan geniş çaplı elektrik kesintisi, milyonlarca insanın günlük yaşamını etkiledi. Portekiz Başbakanı Luis Montenegro, kesintinin siber saldırı kaynaklı olduğuna dair herhangi bir gösterge bulunmadığını belirtti. Aşırı sıcakların kesintiye neden olduğu düşünülürken, Lizbon Havalimanı'nda güvenlik önlemleri artırıldı ve bazı terminaller kapatıldı. Portekiz'in ulusal elektrik şirketi REN, tam normalleşmenin bir haftayı bulabileceğini açıkladı. İspanya'da da durum benzer şekilde ciddiyetini koruyor. Madrid Acil Servisi, kesinti sırasında 1679 vakayla ilgilendiklerini ve itfaiyenin asansörlerde mahsur kalanları kurtarmak için 210 müdahalede bulunduğunu bildirdi. İspanya Nükleer Güvenlik Konseyi, NSC, nükleer reaktörlerin güvenli durumda olduğunu ve acil jeneratörlerin devreye girdiğini açıkladı. Kesintinin nedeni henüz netleşmemiş olsa da, yetkililer sorunun çözülmesi için yoğun çaba sarf ediyor. Elektrik hizmetlerinin birkaç saat içinde kademeli olarak geri dönmesi bekleniyor. Ancak, bu süreçte ulaşım ve iletişim altyapısında ciddi aksaklıklar yaşanıyor. Avrupa'nın enerji altyapısındaki bu tür sorunlar, bölgesel dayanıklılık ve güvenlik konularını yeniden gündeme taşıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.